Adana şanssız bir memleket arkadaşlar. Yani e, birçok belediye başkanımız geldi. Adana halen büyük köy olmaktan kurtulamadı. Yani işte hemen biz şehir merkezindeyiz arkadaşlar. Şurada tek yönlü bir yolumuz var. Ali Müfit Caddesi veya Çakmak Caddesi veya İnönü Caddesi. Hemen burada Adana şehir merkezi. Yani burası efendim hani cetvelle işaretlesen Adana'nın göbeği burası. Şimdi bunlar saydığım üç caddede tek yönlü. Ya tek yönlü caddede çift sıra parklaşma var. Yani yolun karşısında iki sıra park, yolun bu tarafında iki sıra park, ortadan bir araç geçecek kadar yer var. E kaldırımlar zaten esnaf tarafından işgal edilmiş. Yani adam kaldırımı işgal edememişse aşağıya dubalar koymuş, yine işgal etmiş. E seyyar satıcılar keza. Yani şura küçük saat e, dolmuş durağı sanki semt pazarı gibi. Yani orada elli altmış tane, yüz tane seyyar satıcıyı aynı anda bulabilirsin. Şimdi zabıta bunu görmüyor mu? Belediye bunu görmüyor mu? Yani orada esnaf iş yapacak değil mi? Esnaf vergi veriyor, K D V veriyor, damga vergisi ödüyor, stopaj ödüyor, muhtasar ödüyor. E şimdi sen orada seyyar satıcıyla nasıl rekabet edebileceksin? E zaten seyyar satıcıların hepsi efendim kayıt dışı olduğu için de biraz da böyle agresif hareketleri de var. Bunun gibi ben illa onlar kaldırsın demiyorum. Şimdi yıllar önce biliyorsunuz Atilla Altıkat'ın altında boş boşçular vardı. Şimdi var mı boş boşçu? Yok. Ne oldu? Bunlar bir yer, yer, yer gösterildi. Oraya taşındılar. Şimdi boş boşçuların yeri var. Efendim e, birileri vardı. Onlar bir yere gönderildi. Efendim yani e, bunlar absürte edilebilir. Yani bunlara bir yer açılsa bunlar şehir içerisinden kalkabilir. E, bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi bunun gibi geçen biliyorsunuz ufak bir yağmur yağdı. Yani birkaç saat yağdı. Adana altyapısı iflas etti. Şimdi billboardlara bakıyorsun. İşte diyor ki ne, başkan iki yüz kırk dört kilometre yağmur suyu, suyu borusu döşedik diyor. Ya ben biliyorum döşediğiniz boruyu. Yani şimdi biliyorsunuz yıllar önce hani büzler çok kullanılmadığı için adam bir buçuk metreye bir metre betonarme kanalizasyon sistemi yapmış. Yani bir buçuk metreye bir metre. Düşün kanalizasyon. Geçen onu kapattılar. Oraya yirmi beş santim veya otuz santim çapında plastik boru döşediler.
Ya itiraz ettik. Ya bunu niye döşüyorsunuz? Ya bu koskoca kanalı iptal edip içerisinde bunu döşemek gülünç dedik. Dediler ki ne bu büyük kanal işte efendim atıklarla tıkanıyor. Bu küçük tıkanmaz. Neden tıkanmaz? Çünkü su buradan basınçla geldiği için içerisindeki atık maddeyi kaldırır atar dediler. Aynı o otuz santim çapındaki borular çekmedi suyu işte. Adana su altında kaldı. Yani senin atık su borusu dediğin o bir diyelim ki tarla suladığın boru gibi bir şey mi? İşte Adana rezil oldu. Yani Adana'nın hadi bu güney tarafı çukurda. E, kuzey tarafı yüksek. Ya kuzey tarafında araçlar suyun altında kaldı. Hadi güney tarafı çukur, onu anladık. E, güney tarafında mahalleleri su bastı. Bodrum katları su bastı. İşte görüntüler. Nasıl olacak bu? Ya bir kere Adana için çalışmak lazım. Adana'yı düşünmek lazım. İşte belediye yıllardır kaç tane bulvar açıldı? Kaç tane kavşak yapıldı? Veya çevre düzenlemesi veya işte efendim e, kentleşme, şehirleşme, kaçak yapılaşma, gecekondulaşma. Neyi yaptık abi? Veya kentsel dönüşümde ne yaptık? Şimdi o gün bize görüntüler geldi. Kentsel dönüşümü engelleyen belediyeler var şehir merkezinde. Görüntü bize geldi. Sonra ama billboard'a baktığında işte kentsel dönüşümde işte zirve yaptık, çağ atladık falan gibi. Orada öyle. Bende görüntüler var. E yakında bunlar yayınlanacak.